Fuarın ikinci günü bugün. Sizce nasıl katılım? Güzel mi?
Bu fuarda katılım biraz düşük. Biz daha yoğunluk bekliyorduk. Özellikle yurt dışından gelen misafirlerimizi bu fuarda pek göremedik. Diğer fuarlara göre biraz düşük geçiyor.
Sizce bunun sebepleri neler olabilir? Mesela altındaki ons farkı olabilir mi?
O çok büyük bir etken. Bununla beraber yurt dışındaki misafirlerimize daha etkileyici sunuşlar, daha etkili modeller yaparsak belki diğer fuarlarda daha yüksek katılım bekliyoruz.
Peki siz bu fuara özel çalışmalar yaptınız mı?
Tabii son 3 aydır özellikle bu fuar için hazırlık yaptık. Daha minimal çalışmalar, daha renkli taşlar, daha kaliteli ürünler hepsini hazırladık.
Peki siz nerelerde varsınız dünyada?
İtalya'ya çok gidiyoruz. Polonya'da müşterilerimiz var. Arjantin'de müşterilerimiz var. Dünyanın her yerine ulaşmaya çalışıyoruz şu anda.
Hedefleriniz neler peki?
Hedeflerimiz kaliteli ürün, gelen müşterilerimizi memnun etmek ve daha da büyümek tabii ki.
Yeni koleksiyonlar var mı yolda?
Yolda hazırlıyoruz. Özellikle bir sonraki fuar için şimdiden hazırlıklarımızı başladık, yapıyoruz.
Aslında fuar katılımları önemli değil mi?
Çok önemli çünkü bizim amacımız daha çok yurt dışına mal satabilmek. Fuara yurt dışından müşteri gelecek ki biz de satabilelim. Amacımız o zaten.
Bunu arttırmak için sizce başka neler yapılabilir?
Özellikle ülkemizin tanıtımı daha iyi yapılması gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizdeki işçilik çok kaliteli ve dünyaya göre daha ucuz. Bunun tanıtımını yapabilirsek çok daha yeni müşteriler geleceğine inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.